Muhterem kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ve feyzi hepimizin üzerine olsun. Cumanızı tebrik ediyorum. Kalbimiz ve gönlümüz huzur ve saadetle dolsun inşallah. Sohbetimize teberrüken Peygamber Efendimizin, Ehli Beyt'in, Ashab-ı Kiram Hazaratının ervah-ı tayyibelerine, Peygamberler silsilesinin aziz ruhlarına, Sadat-ı Kiram Hazaratının ve şehitlerimizin ruhlarına, dinimizin, imanımızın, vatanımızın ve milletimizin muhafazasına, her türlü musibet ve iptiladan kurtulup selamet ve afiyete vesile olması dua ve niyazıyla bir Fatiha-i Şerife, üç İhlas-ı Şerif okuyalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem kardeşlerim, geçen sohbetimizde dünyayı değerlendirme ölçülerinden methedilen yönleriyle dünyanın meta oluşunu, hulv ve hadıra oluşunu sizlerle işlemiştik. Bugün de inşallah dünyanın bir niyet ve salih amel yeri, bir de tebliğ ve davet yeri olarak methedildiğinden bahsedeceğiz inşallah. Dünyanın e, niyet ve amel yeri olması e, şu demektir muhterem kardeşlerim. İnsanın aciz ve ihtiyaç sahibi bir varlık olması sebebiyle ihtiyaçlarını karşılayabilmesi için Cenab-ı Hak dünyayı yaratmış ve orayı mükellefiyet ve çalışma yurdu, ahireti ise karar ve ceza yurdu, ceza yeri kılmıştır. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadislerinde şüphesiz bugün siz hesap değil amel yurdundasınız. Yarın ise amel değil hesap yurdunda olacaksınız buyurmuştur. Ali Kari hadisin yorumunda şöyle söylemektedir. Siz öyle bir yerde yaşıyorsunuz ki orada sizden ahiret ameli talep edilmektedir. Çünkü dünya bir teklif yeridir. Ecel gelmeden önce tul emeli terk edip güzel amelleri ganimet biliniz. Zira dünya belli bir süreden, muvakkati bir süreden ibarettir. Onu taatle geçirmek lazımdır buyurmuştur.
İnsan çalışmasını ve niyetini dünyada sergileme mecburiyetinde olduğu için gayretinin bir kısmını dünyasına sarf etmelidir. Bunun için de belli ölçüde dünyalığa muhtaçtır ve bunu da karşılamak zorundadır. E, muhterem kardeşlerim, bu söylediklerimiz e, daha önce dünyanın terki konusunda yaptığımız değerlendirmelere e, aykırı değildir. Zira yasaklanan ve terk edilmesi istenen ihtiyaçtan fazla ve gösteriş maksadıyla olan dünyalık çabasıdır. Kınanıp zemmedilen kimseler de ihtiyaç fazlası dünyalığa rağbet edenlerdir. Şeriat nazarında dünyanın kötü kabul edilmesi, Allah'ı unutturup gaflete sevk etmesi yönüyledir. Ahireti kazanma niyetiyle dünyadan istifade etmek e, tavsiye edilmiştir aksine. İsmail Ankaravi'nin Cemi Masivanın muhabbeti kalbinde kalmadıktan sonra serteser, yani baştan başa dünya senin mülkün olsa zarar vermez sözü de bu durumu açık bir şekilde özetlemektedir. Dünya güzel amellerin sergilendiği sahne olması bakımından terk edilecek bir yer değil, istifade edilecek bir mekan olarak görülmelidir. Nitekim Fahri Kainat Efendimizin iki kişiye gıpta edilebileceğini bildiren hadisi şerifi buna işaret etmektedir. Söz konusu hadise göre kişinin mal sahibi olup onu Allah yolunda infak etmeyi arzulaması müsbet karşılanmıştır. Şüphesiz bu güzel ve faydalı amel ancak böyle bir niyet ve dünyalıkla gerçekleşebileceği için böyle bir mal ve servet sahibi olmak yerilmeyip methedilmiştir. Dolayısıyla muhterem kardeşlerim, güzel bir tutum ve davranış sergilemeye fırsat vermesi bakımından dünyanın övülmesi çok tabiidir. Hatta dünya, biraz önce işaret ettiğimiz gibi güzel amel işleyenler için arzu edilebilecek bir yerdir. İşte bu sebeple Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, yeryüzünde hiçbir insan eğer Allah katında hayra nail olmuşsa, dünya kendisine bahşedilse bile öldükten sonra tekrar sizin yanınıza dönmek istemez. Ancak şehit bundan müstesnadır. O tekrar dönüp ikinci defa şehit olmak ister. Diğer bir rivayette on defa şehit olmak ister buyurmuştur.
Bu hadis-i şerif bir yandan şehidin ahiretteki yüksek derecesini görmesi sebebiyle tekrar şehit olmayı arzuladığını, diğer yandan da bu yüksek makama ulaşmasını sağlayan dünya evine tekrar dönmek istediğini göstermektedir. Bu durumda dünya, şehit olmayı arzu edenlere bunu tattırıp ahirette yüksek makamlara ulaştıran güzel bir vasıta olmaktadır. Hatta kafirlerin öldükten sonra güzel amel işlemek için tekrar dünyaya dönmek istemeleri de onun herkesin iyilik yapmasına uygun bir yer olduğunu göstermektedir. İşte bu güzel yönüyle dünyanın güzel ve övülmeye değer olduğunu söylemek mümkündür. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem "El keyyüsü men dâne nefsehu ve amile lima ba'del mevt." Akıllı kişi nefsine hakim olan, kendini hesaba çeken ve ölümden sonrası için çalışan kimsedir buyurmakla dünyanın ahiret için bir hazırlık yurdu olduğuna, dünya hayatının uyanık ve akıllı bir şekilde değerlendirilmesi gerektiğine işaret etmektedir. Dünya güzel amellerin işlenip ahiretin kazanılmasına yardımcı olması yönüyle övülmeye layıktır. Ancak ona köle gibi bağlananlar için ahiretin kaybedilmesine vesile olması yönüyle de zemmedilmiştir. Yani yerilmiştir. Hasan-ı Basri Hazretleri dünyanın amel işleme yeri olduğunu, ona rağbet etmeden zahidane bir şekilde sahip olanın Allah'ın kendisine vereceği mükafatla mutlu olacağını, ancak ona rağbet ederek sahip olanın Allah katındaki mükafatından mahrum kalacağını belirtmiştir. Yine Vehb bin Münebbih'in bazı kitaplarda dünya akılların ganimeti, cahillerin gafletidir. Çünkü cahiller dünyadan ayrılıncaya kadar onu tanıyamazlar. Öldükten sonra tekrar dünyaya dönmek isteseler de dönemezler e, ibaresine rastladığını belirtmesi de dünyanın akıllı kimseler için önemli bir yer olduğunu vurgulamaktadır. Müfessir Elmalılı, E, şüphesiz bu dünya hayatı az bir faydalanmadan ibarettir ayetinin tefsirinde dünyanın durup eğlenecek, istirahat edilecek bir yer değil, aksine ondan istifade edilecek bir kazanç ve fırsattan ibaret olduğunu, dünya ahiretin tarlasıdır e, hadisince ahiret namına yatırım yapılması gereken bir kar ve yararlanma vasıtası veya bir mesai saati olduğunu, buna mukabil ahiretin dinlenme yeri olduğunu ve bu yüzden de dünyada oyun ve eğlenceye dalmayıp ahiret için çaba sarf etmek gerektiğini ifade etmiştir. Hatemül Esam el-Belhi de iyi istifade edenler için dünyanın güzel bir yer olduğunu ve bunun tıpkı iyi ekilen bir tarlaya benzediğini söyler. Maverdi ise bazı hakimlerin herkes ektiğini biçer, yaptığının karşılığını görür dediklerini ve yine bazı belagat alimlerinin bugün ektiklerini yarın biçersin şeklinde söylediklerini ifade eder. Bütün bu değerlendirme ve nakillerden sonra muhterem kardeşlerim, şunu söylemek mümkündür. Dünya ve ahiret mutluluğunu elde etmek veya kaybetmek, herkesin bu dünyada yaptığı iş ve sergilediği davranışlarla doğrudan ilgilidir. Bu yüzden dünyanın methi ya da zemmi kişinin davranışlarına göre söz konusu edilebilir. Yani dünya güzel ve faydalı davranış sergileyenler için methedilmeye, ahireti kaybettirecek davranışlar sergileyenler için de zemmedilmeye layıktır. Evet muhterem kardeşlerim, dünyanın methedilen bir diğer vasfı, bir diğer yönü de onun teklif ve tebliğ sahnesi olması. Kulun dini hükümlerle mükellef kılınması anlamına gelen teklif, dünyadakilere yöneliktir. Teklif dünyadakilere yönelik olunca, murad-ı ilahinin mükelleflere ulaştırılması da ancak dünyada mümkün olacaktır. Semavi dinler ve şeriatler hep dünyadakilere hitap etmeyi ve her şeyden önce dünya hayatını düzene koymayı, neticede de onların Allah'a ve ahirete müsbet bir hazırlıkla kavuşmalarını sağlamayı hedeflemişlerdir.
Buna ulaşmayı kendisine en üst seviyede gaye edinen de Risalet müessesesidir. Peygamberler Allah'tan aldıkları mesajı, yani ilahi teklifi zaman ve zemine bağlı olarak insanlara eksiksiz ulaştırmışlardır. Kendilerinden sonra ise insanların sorumluluğunun ve hatta mutluluğunun temeli olan teklifi tebliğ etmek, yani ilahi emirleri tebliğ etmek, alimlere intikal etmiştir. İşte bu vazifenin ilk sahibi olan peygamberler ve bu vazifeyi devralan alimler için dünya, tebliğ, yani Allah'ın dinini başkalarına ulaştırmak gibi üst düzey bir görevin yerine getirildiği sahne olmuştur. Böyle bir hizmete imkan vermesi yönüyle dünya, hiç kuşkusuz müsbet bir anlam kazanmakta, diğer bir ifadeyle övülmeye liyakat kesbetmektedir. İnsan ve cinlerin yaratılış gayesi olan Allah'a kulluğun gerçekleşmesine sahnelik yapan dünyanın bu yönünü görmemek elbette doğru olmaz. Nitekim Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem İslam ümmeti için yeryüzünün bir mescit ve temiz bir mekan olarak e, yaratıldığını ifade etmesi, dünyanın Allah'a kulluk için elverişli bir sahne olduğunu göstermektedir. Tebliğ ise kelime olarak ulaştırma, iletme gibi manalara gelmektedir. Bir maksat ve hedefin en ileri noktasına ulaşmaya da buluğ ve belağ denir. Buradan hareketle biz aynı kökten türeyen tebliği bir gayenin, fikir ve anlayışın ulaştırılabilecek en ileri noktaya götürülmesi şeklinde tanımlayabiliriz. Yeryüzünde fitne kalmayıncaya ve din tamamen Allah'ın oluncaya kadar mücadele etmekle vazifeli olan Müslüman, İslam'ı başkalarına anlatmak, ulaştırmak durumundadır. İslam'a göre fertlerin Müslüman olmasını arzu etmek ve buna vesile olmak ne kadar mühimse, yeryüzünün her tarafını İslam'la şereflendirmek de o kadar önemlidir.
Zira Allah Teala Hazretleri yeryüzünde İslam'ın hakim olmasını ve bunun gerçekleşmesi için de Müslümanların mücadele etmelerini emretmektedir. Başka bir tabirle muhterem kardeşlerim, dünyanın zaman ve mekan olarak İslamlaşması istenmektedir. Tebliğ, Hazreti Peygamber'in sıfatlarından ve asli vazifelerinden biridir. Nitekim Allah Teala Hazretleri, "Ey Resul, Rabbinden sana indirileni tebliğ et. Eğer bunu yapmazsan onun elçiliğini yapmamış olursun" buyurmuştur. Bu vazife sadece Resulullah'a değil, diğer peygamberlere de verilmiştir. Hazreti Peygamber, İslam'ı tebliğ etmenin önemini vurgulamak için veda hutbesinde ashabına "Hel bellagtu, hel bellagtu, hel bellagtu", tebliğ vazifemi yerine getirdim mi diye üç defa sormuş. Orada bulunanların evet demeleri üzerine "Ya Rab şahit ol" buyurarak görevini ifa etmenin huzurunu yaşamıştır. Yine o, burada bulunanlarınız bulunmayanlara duyduklarını tebliğ etsin buyurmakla da tebliğin önemine işaret etmiştir. Tebliğ konusunda ashabın da aynı yolu izledikleri bilinmektedir. Onlar İslam'ın tebliği için yurtlarını terk edip dünyanın dört bir tarafına dağılmışlardır. Nitekim binlerce sahabinin Hicaz bölgesinin dışında dünyanın muhtelif yerlerinde metfun bulunmaları bunun delilidir. Kabirlerinin dünyanın muhtelif yerlerinde bulunmaları bunun delilidir. Onlar bu mukaddes görevi Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hayattayken yerine getirdikleri gibi onun vefatından sonra da bu vazifeyi devam ettirmişlerdir. Kur'an ve sünnetin başkalarına aktarılması konusunda ashabın çok hassas davrandıkları ve bu hususta birçok fedakarlıklara katlandıkları bilinmektedir muhterem kardeşlerim. Nitekim tebliğin önemini çok iyi kavramış bulunan sahabilerden Ebu Zer el-Gıfari, İslam tebliğinin mühim bir bölümünü teşkil eden hadislerin başkalarına aktarılması konusunda şöyle demiştir.
Kılıcı boynuma dayasanız, ben de Resulullah'tan duyduğum bir hadisi başım kesilinceye kadar tebliğe vakit bulacağımı bilsem, o sözü elbette size yetiştirirdim, elbette size ulaştırırdım buyurmuştur. Hazreti Peygamber'in sözümü işitip güzelce belleyen, yani naddarallahu mra'an semi'a mekaleti feve'aha feeddâha kema semi'aha. Sözümü işitip güzelce belleyen ve bellediği gibi başkalarına ileten, yani tebliğ eden kimsenin kıyamet günü Allah yüzünü ak etsin, ağartsın. Hadisinden anlaşıldığına göre İslam'ın başkalarına tebliğ edilmesi kıyamette yüz ağartacak şerefli bir vazifedir. Bu vazifenin yerine getirileceği yer ise bu dünyadır muhterem kardeşlerim. Dolayısıyla Hazreti Peygamber tarafından müjdelenen bu mükafatın da elde edilebilmesi bir yönüyle tebliğ sahnesi olan dünyanın varlığına bağlıdır. Buradan hareketle tebliğ için gerekli olan dünyanın tebliğ vazifesini yapan ve birçok kimsenin hidayetine vesile olanlar için methedilmeye layık bulunduğunu söylemek mümkündür. Hidayetlere vesile olmanın kazandıracağı kar ise Hazreti Peygamber'in Hayber günü Hazreti Ali'ye yaptığı bir tavsiyesinde şöyle dile getirilmiştir. Ya Ali, senin vasıtanla Allah'ın bir kişiye hidayet etmesi, kızıl develere sahip olmandan daha hayırlıdır. Bazı rivayetlerde dünya ve içindekilere sahip olmandan daha hayırlıdır buyurmuştur. Cenab-ı Hak bizleri eliyle, diliyle ve gönlüyle hidayetlere vesile olanlardan eylesin. Kalın sağlıcakla muhterem kardeşlerim.